Evet, başlık dolar çıldırdı. Gerçekten çıldırdı sevgili izleyiciler. Merkez Bankası'nın faiz indirme kararının ardından piyasalar karıştı. Dolar ve euro kuru uçuşa geçti. Dolar TL kuru 16 lirayı, euro TL kuru ise 18 liraya aştı.
Merkez Bankası'nın faiz indirme kararının ardından piyasalar karıştı. Haftanın son iş gününde oklar yukarı doğru. Dolar 15,71 lira ile başlarken euro ise 17,81 liradan açılış yaptı. Bugün dolar 16,15, euro ise 18,22 liradan işlem gördü. Merkez Bankası'nın faiz kararını açıkladığı sırada 15,21 olan dolar kuru 15,74 lira seviyesine yükselerek tarihi zirvesini yeniledi. Euro ise rekorunu 17,84 lira seviyesine taşıdı. Dolar TL 16 Aralık sabah saatlerinde 15,28 lira, Euro da 17,27 lira seviyesiyle rekor tazelemişti. Döviz kurlarında gelen ilk tepkinin ardından saat 15.07 itibarıyla dolar 15,47, euro ise 17,50 seviyesinden fiyatlanıyor. Akşam saatlerinde kurlarda yükseliş hızlanırken saat 17.45 sıralarında dolar 15,74, euro 17,84 lirayı gördü.